Erzurum'da 5.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Merkez üssü Köprüköy ilçesi olan deprem kaydedildi. Sarsıntı 6.94 kilometre derinlikte yaşandı. Erzurum Valisi Memiş bölgedeki son durumu paylaştı. İki gün önce Düzce'de yaşanan depremin ardından bu kez Erzurum sallandı. AFAD'a göre saat 15.40'da kaydedilen sarsıntı yerin 6.94 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Erzurum Valisi Oktay Memiş, jandarma, kaymakam ve belediye yetkililerimiz bütün köyleri tarıyor. Birkaç köyden yıkıma ilişkin haberler geldi ifadelerini kullandı. Tüm imkanlarla bölgeye doğru hareket halinde olduklarını belirten Vali Memiş, olumsuz bir şey beklemiyoruz ifadelerini kullandı. Deprem anını yaşayan vatandaşlardan biri, insanlar kendilerini bir anda dışarıya atınca biz de apar topar dışarıya çıktık. Bayağı bir salladı ifadelerini kullandı. Başka bir vatandaş da biz bürodaydık. 5. kattı. Binamız çok ciddi şekilde sallandı ve uzun da sürdü. Çok telaşlandık, çok korktuk ifadelerini kullandı. Öte yandan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, depremin ardından sosyal medya adresinden paylaşımda bulundu. Bakan Kurum, merkez üssü Erzurum'un Köprüköy ilçesi olan 5.1 büyüklüğündeki depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İl Müdürlüğü ekiplerimizi gerekli incelemeleri başlatmaları için bölgeye sevk ettik ifadelerine yer verdi. Ayrıntılar geldikçe bu videonun altına yorum olarak eklenecektir. Geçmiş olsun Erzurum. Dualarımız sizinle.